Merhabalar arkadaşlar. Mamik burada. Mamik benle beraber. Mamik sen konuş.
Merhaba arkadaşlar.
Aha. Aha bir şeyler gördüm. Dreadout'un 6. bölümü diyecektim Mamik ama burada evet arkadaşlar burada bir şey var. Hani bunlarla ilgili bir şey olması gerekiyor çünkü mavi de gösteriyor burayı. Bakın el ele tutuşmuş semboller şu an görüyorum ve bununla ilgili bir şey olabilir. Belki dediğim hani oyunun ilk safhalarında dediğim farklı açı çok önemli olabilir. Ama yani tam o istediğim fotoğrafı da alamıyor olabilirim. Kapıyı kapatalım, daha güzel fotoğraflar çekebilirim belki. Mamik görmedi beni. Bakıyoruz. Öyle de olacak gibi değil. Yani hangi bir açıdan çekersek biz bunları tam olarak görebiliriz. Bakın mavi gösteriyor şu an. Etrafın mavi yandığına göre hani burayla ilgili bir şey var. Zaten hani gösteriyordu orada ama çektiğim fotoğraflarda bakın el ele tutuşmuş insanlar görüyorum gibi geldi ama hayır, tam olarak çekemiyorum demek yani. Yok, olmuyor. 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 Sensiz olmuyor. Ben burayı çekip Instagram'a atıyor. Kabloyu çeksem kablo. Hı? Dolanmış etmiş. Bak çok az kaldı ya sanki ha. Hı, hiçbir şekilde kabul etmiyor. Hı, yok. Yok. Ve evet. Açıyı tam asiktir. Bu resimde bir şeyler var dedi. O asılan kızlar var lan. Enahtar da oradaydı gördüğünüz gibi. Fotoğrafta enahtar da vardı. Geri sarabilirsiniz isterseniz ve bu bize biraz gerçekten ivme kazandırdı. Direkt tabii hani fotoğrafı çekip oraya koştum. Anahtarla fotoğrafla beraber gelmiştir diye. Mantığı görüyorsunuz. Mantık 10 numara. At kafası mantığı bu. Doğru değil.
Ki olmadı, evet. Mamik amına koyayım, Mamik yeter. Siktir git şuradan ya. Ya git tuvalete gir ya. Bu Mamik de tuvaleti gösterip duruyor ama. Kapalı orası canım. Sıçan var orada. Çıkamadı bir türlü. Mamik'in hiçbir yardımı yok. Mamik. Farenin adını koymayacağım. Siktir git. Bu 6. bölüm. Dreadout'un 6. bölümü ve hava bugün. Yok, bu videoda yapmayacağım, tamam. Ama yine ilerleme kaydettik. İlerleme kaydettik. Üzülüp üzülmüşüm şeyde. Resmen koltukta oynamıyorum gerçi. Sandalyede ya, aman neyse ne, kajum yok. Güzel bir kızız. Nereden koştur? Ananın amı. Karşıma çıktı. Siktir. Yeter artık lan. Yeter artık lan. Artık ben güçlü bir kadınım. Oyunun ilk başında ağladık mağladık ama artık güçlü bir kadınım ben. Korkutmuyorsun artık beni. Biraz bir şey. Neyse. Aha. Aha. Aha, anahtarı bulduk. Enahtarı buldum la. Enahtarı buldum. Güzel oldu bu. Çok 10 numara güzel oldu ya. 10 numara 5 yıldız oldu. Ve bu bölümde de ilerleme kaydettik. Ben hani oyuna çok fazla bir şey kaldığını düşünmüyorum artık. Zaten arkadaşlarım da kısa bir oyun demişti bu bana. Ve bakalım. Gerçekten nasıl bitiyor, ne oluyor merak ediyorum. Aa, polis, polis basıldım lan. Kaju çalarken basıldım. <laughs> Kendi ayak seslerimden korkuyorum artık o derece. O derecede yorulmuşum, öyle bir yorulmuşum ki. Kız da yoruldu zaten koşa koşa. Koşa koşa. Aha, hayalet geçti yine. Bu ses oyundan gelmedi, arkamdan geliyor şu an. Camdan mamdan bakıp. Allah'ım yarabbim ya.
Doğru. Doğru. Bu müzik niye giriyor arada anlamış değilim. Tam yani böyle çok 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 korkutucu bir şey manzara da yok ki. Ve anahtar ne işe yarayacak biliyorsunuz değil mi? O anahtar small key büyük ihtimal o klozeti açmaya yarayacak ve ben o klozeti mi aramaya çalışıyorum, ne yapıyorum bilmiyorum ama anahtarı orada deneyebiliriz büyük ihtimal. Ve şu an oraya doğru gidiyorum. Mamik. Mamik öyle çıkıyorsun, beni korkutuyorsun Mamik. Kedi demem. Gırtlağını sikerim. Aha şarkı bir anda kesildi. Bık, bıkık, bik, bukuk, bikik diye şarkı açıldı. Hayır, aha. Aha beyler, aha. Göte bakın. Göte bakmayın. Ağzını sikeyim. Ya. Bence korkunç. Bakın şimdi bence korkunç. Makas falan var lan. Bence korkunç. Ananı satayım ya. 4 tane o kız değil mi o? Birinin saçı niye öyle lan? Oğlum nereye geldik lan biz? Oğlum orada ne var? Bebek var lan. Ne var orada? Kadın. Aha bir şey oldu. Ananı sikeyim. Makaslı bir şey yaklaşıyor. Götüme sokacak makası. Makası götüme Aa çocuk. Lan o ne? Abla fotoğrafımı çeker misin? <laughs> Amına sikeyim korktum lan. Ha. O makas ne lan? O makas ne? Şşt, arkadan yaslama sikerler. Oğlum tipe bak lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Siktir git. Abo boss. Bir de nereden geldiği belli olmuyor lan. Lan oğlum nereden geldiğin belli olmuyor. Nereden geldiğin belli olmuyor. Nereden geliyorsun? Ha? Sağ sol sağ orta. Aha orada. Siktir siktir. Amına koyduğumun gavatı. Allah kayboldun. Bebek de ne bebekmiş öyle. Gözlere bak amına koyayım. Gözlere bak. Hop memiş. Ağzını sikeyim kesme. Ben arkamı dönemiyorum. Aa kesme lan. Ben arkamı dönemiyorum ki kolay kolay bir kere yakalandım ben. Aha 4. Aha 5'i yedik. Artık karardı derken aa, ne oluyor lan? Ana ağzımıza sıçtı. Yemin ediyorum ağzımıza sıçtı ya. Arkadaşlar size tavsiye vereyim. Aha. Oo. Oo. Ne kadar güzelim lan. Oo, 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 iyi ki gelmişim buraya. Arkadaşlar tavsiye vereyim size ben. Şu an Limbo'dayız. Böyle Araf gibi bir şey gibi bir yer diyebilirim Limbo için.
Gerçekten çok, yani bir kere yakalandınız mı bırakmıyor sizin peşinizi. Bakın bir de sesler var. Makas sesleri. Size diyeceğim o ki bir kere bile yakalanmayın. Yani bir kere yakalanırsanız geri dönüp toparlaması çok zor oluyor. Şu an gelmesi gerekiyor. Çok uzun zaman geçti. Arkamda büyük ihtimal. Yok kesti. Yok. Amına koyayım. Siktir git ya. Makası götüne sokarım. İbne. Aha. Vurdum. Ya ne kadar saçma bir oyun ya. Yuh. Ya kasıtlı yapmışlar amına koyayım ya. Makas adamda kaldık bu sefer de anasını satayım ya. Tam buldum derken makas adamda kalınırım ya. Sabah da mı olmuş? Aa, sabah olmuş. Acaba aşkım beni böyle beğenir mi? Işığa doğru koşarken arkada ışığa doğru koşan güneşin tepelerin ardında amına koyayım tüm teletabilerin ya artık yeter ya. Teletabilerin ya öf. Makas kadın neredesin? Makası götüne soktuğumun orospusu seni. Küfür etmeyeyim etmeyeyim diyorum anasını satayım. Böyle bir boss fight olamaz. Ya gerçekten zorlu ya. Çok bir de sinir bozucu ya. Bak yanımda doğdu hemen. Bak. Bak çekilmiyor. Vallahi şaka yapıyorsunuz ya. Ha? Ama çok zor kurtuldum ya. Bildiğin çok zor kurtuldum yani. O da gitti. Evet evet hadi. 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 Hadi gel. Gel. Gel gel gel. Bım. Bım bım bım. Bım bım bım. Ba ba ba. Gel gel. Gel yaramın tadına bak. Gel. Gel. <laughs> Gel. Gel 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 gel. Sene de seni. Nereden nereye geldi şarkı amına koyayım. Bebek bebek yardım edemez sana. Bak kesti bak. Hayır yapma bak. O kadar uğraştım. O kadar uğraştım. O kadar uğraştım bak. Çekiyorum çekiyorum olmuyor ya. Öldüm galiba. Nereye kayboldun? Ölüyordum ya. Aha. Tam karşımda. Oh be. Ha ne oluyor lan? Ne kadar çok flaşa çekersek, fotoğraf çekersek arkamda mı lan? Korktum. Yemin ediyorum götüm götüme girdi. Aa. Lan yeter. <laughs> Lan yeter. Lan yeter be yeter ya.
Lan yeter ya. Yeter amına koyayım. Limbo sahnesini göstermeyeyim size, yeter artık. Yürüye yürüye imanım gevredi amına koyayım çünkü ya. Bir ışık çağırıyor yani sizi. Tam çekemedim lan. Bunun bu sefer ölmesi gerekiyor ama yeter artık ya. Vallahi yeter artık. Bebek de kalkıp makas sallayacak veya çükün sallayacak diye çok korkuyorum. Hı? Olur olur. Olur olur. Olamaz diye kimse bir şey demedi. Çıt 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 çektim çık. Fotoğrafını çektim çık. Bak gelmiyor da. Göremiyorum ki anasını sattığımın. Aha. Yok abi. Ben bunu öldüremeyeceğim. Gerçi buraya kadar da gelemeyeceğim diyordum ama. Çok sinir bozucu bir oyun ya. Bak diş gıcırtısı. Aha kesti. Nereden geldi görmedim bile. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde kaçıp çekmeyi başardık. Aha. Bitti mi lan? Yok. Allah kahretsin. Arkamda. Çok güzel. Aa öl ya, öl be. Ulan annen ne kadar şeymiş senin. Aha. Tamam bir kere kestin, bir kere kestin. Arkada makasla dolanıyor ya. Oğlum yeter artık, ölmek istemiyorum lan. Bak. Bak. Yapma. Yapma ne olur yapma yeter. Çekemedim ya. Etrafta siyah döndü anasını satayım. İnşallah arkamdasın. Aha. Çek. Evet be. Seni fahişe. <laughs> Makaslı fahişe. Tam bir makaslı fahişesin ha, yemin ediyorum ha. Kodumun kevaşesi be. Elindeki makası bırak öyle gel. Öyle gel bakayım kim kimden korkuyor artık. Arkamdaydı, diş gıcırtısı yapma. Diş gıcırtısı. Aha önümde. Öl. Öldü. Aa, ölsene lan. Ne zor ölüyor anan lan. Ne zor ölüyor anan. O bebek alttakinin bebeği miydi? Bunun bebeği mi? Bak ses kesiliyor sonra. Aha karşımda. Aha. Aha bastım. Bastım bastım bastım. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Aa.
Aa, gözlerim, gözlerim çıktı. Yes. Woohoo. Abla amına koydu annemin. Ama öyle anne. Bebek de tüplü bebek midir nedir amına? T'ye bas diyor. Aha makas aldım. Makas makas aldım. Bir makas aldım bebekten. Bebek bebek bir şeyler oldu. Ne korkunç fotoğraflar var ama makası nerede kullanacağım? Ha şey diyordu bak bir dakika. Diyordu ki o büyük domuz var ya, büyük domuzun boynunda bir tane anahtar var diyor, tamam mı? Görevlerden birinde öyle diyordu. Ben çevirdim ve Mamik, Mamik, Mamik bölümü bitirdim amına koyayım. Neredesin Mamik? Sonradan geliyorsun yardıma hep ya. Neyse. Bölümü işte dediğim gibi anahtar kesin onun boynunda ve makas da o boyundan onu almak için yapacak. Ben diyorum etraf niye karanlıkmış lan? Şeyi kapatmış flashlight. Ya koçum öyle geçiyorsun gidiyorsun ama. Etraf aydınlatmıştı mı lan biraz? Sismis olmuş dışarısı. Ve gram müzik yok. Güzel. Güzel. Güzel güzel güzel. İlerleme kaydettik la. Baya. Korktum lan, çok korktum aslında da. Sinir bozucu olan taraf. Dur. Bak uyuklama sesi var yine. Bu hayvan yine mi uykuya yattı lan? Ha, bunun boynundaki şey uykuya yatınca alacağız. Aha. Aha. Çözdüm olayı. Amına koyayım, çözdüm olayı. Nerede lan? Orada mı? Yanlış mı görüyorum yok? Aa bak o mu lan o? Hı, orada yatıyor arkadaşlar. Evcil bir domuz gibi yatıyor amına koyayım. Işığı açmayacağım. Şu an çok korkunç bir durum. Ayağa kalkarsa hepimiz öleceğiz. Aa! School key. Okulun anahtarını aldım lan. Artık koşayım ben ya, yetişemezler. Lan! Oo, orayı kapattın da o uyanmadı değil mi? Güzel. Hayalet çıktı gitti. Bir dakika. Bir dakika. Bu bir şey Linda diyor lan. Lan oğlum atmayın bir şeyler. Bir dakika bir dakika. Çok çok değişik şeyler oluyor şu an.
Ne var amına koyduğum, ne var? Sikerim hayaletini, gülme lan. Gülme. Ulan ulan ulan. Ulan bayağı bir şey oldu şu an. Ne oluyor lan? Ya kulağım sikildi, bağırma, hoparlör var diyorum, kulaklık var diyorum. Lan bağırmasana şırfıntı. Lan bağırma orospu. Lan ne bağırıyorsun amcık, korkuyorum zaten. Lan gelme üstüme. Lan fotoğrafta da gitmiyor. Amına koyayım. Nesin sen? Deli kara, carı kara, carı kara, carı kara, gelme yanıma, gelme gel. Aa! <laughs> Karı hiçbir şey olmadı lan. Ebesinin amında lan limbo. Aa, ne oldu acaba? Kızı da
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet.
Ben.
At kafası.